Bugün YouTube kanalımızda sinirli ottan, sinirli otun faydalarından, sinirli otun alternatif tıpta yararlarından bahsedeceğiz. Sinirli ot böyle su akan kanallarda, sürekli suyun aktığı nemli topraklarda yetişen soğansı kökleri olan bir bitkidir. Yani tohumdan üremeye ihtiyacı yoktur. Soğan türü bitkidir. Gördüğümüz gibi kökleri soğan türü bir şeydir yani. Soğansı bir bitkidir. Sinirli ot çeşitleri ikiye ayrılmakla birlikte dar yapraklı sinirli otları, geniş yapraklı sinirli otlardır. Lakin biz Ekim ayında olduğumuz için çok kısıtlı bir alanlarda olduğundan biz sadece sinirli otun dar yapraklarını bulabildik. Gördüğümüz gibi arkası tam da uzmanların tarif ettiği gibi damarlı sinir otu. <clears throat> Bilimsel yapılan bilimsel araştırmalarda sinirli otun doğal güçlü bir antibiyotik olduğunu, çok yüksek doğal değerlerde antibiyotik etkisi olduğu, özellikle hastalıklara yol açan gram negatif, gram pozitif bakteri ve virüslere karşı doğal bir ilaç olan sinirli ot alternatif tıpta bir antibiyotik olarak kullanılmaktadır. Faydalı olduğu başlıca hastalıkları tüm soğuk algınlığı ve gripal enfeksiyonlar, bunlar sinüzit, laranjit, faranjit, anjit, üst solunum yolu hastalıkları, orta kulak iltihabı, diş ve diş eti hastalıkları rahatsızlıklarında ve akciğer zatürresinde ve bronşitte çok etkili olan sinirli ot, kurumuş olsun, taze olsun hiç fark etmez. Böyle birkaç, bir iki dalını bir cezvede, bir ufak bir çaydanlıkta beş dakika kaynatırıp bunun suyunu içtiğimizde yakalandığımız gripal hastalıklarda, enfeksiyon hastalıklarında, sinüzit, laranjit, faranjit, bronşit, astım gibi hastalıklarda bu sinirli ot özellikle astım hastalarında, koa hastalarında akciğerleri, bronşları açtığı için bu tür hastalıklara büyük bir rahatlama verir böyle hastalarda. Sinirli ot kullanım alanları hem haricen hem de oral, oral yönden kullanılmakla birlikte genelde çay olarak tüketil, çayı olarak tüketilen sinirli ot haricen de kullanılan hastalıklar tüm deri ve cilt yüzeyi hastalıklarında, bunlar sedef hastalığı, eksema hastaları, basur gibi dış etkenli hastalıklarda bu sinirli otun yapraklarından elde edilen lapayla gerek yaralanmalarda gerekse eski çağlarda ameliyat sonrası yaraların pansuman yapılışında bu sinirli otun lapasından elde edilen suyu bir haricen kullanılan antibiyotik krem gibi düşünülmüştür, uygulanmıştır. Sinirli ot özellikle kanı, akciğeri, beyni, vücut organlarını temizlediği için, akciğeri temizlediği için özellikle sigara ve alkol tüketen insanların akciğerlerini temizlediği için, bronşları açtığı için bence bu sinirli ot sigara bırakmaya alternatif bir bitki olabilir. Geçenlerde bir grip olmuştum. Böyle üşütmüştüm ani bastıran havalarda. Ve doktora gitmeyi düşünmüştüm. Yataktan kalkacak da durumum yoktu. Ne yapsam etsem diye düşünürken bir anda bu sinirli otu bir internet sitesinde faydalı olduğunu okumuştum. Ve bizim buralarda Akdeniz bölgesinde de hemen hemen on iki ay boyunca bulunan sinirli otu böyle taze yapraklarından bir iki dalını cezveye koyup beş dakika kaynatıp suyunu içtikten sonra yarım saat gibi bir saat gibi kısa bir zamanda hastalığımın etkisinden büyük oranda kurtularak ve o gözümden akan gripal enfeksiyonlara bağlı hastalıklardan dolayı akan su, burnumdan gelen o sıvı su bu sinirli otun etkisiyle bu hastalıktan kurtuldum. Ayrıca eskiden çok sigara iç kullanmıştım ve bu sigarayı sekiz on sene içmiştim ve bırakmıştım. Ve bir türlü bu sigaradan da vazgeçememiştim. Böyle bazen aklıma yakıversem diye geçerdi. Ve nitekim bu sinirli otu kullandıktan sonra o duygudan da kurtuldum. Yani artık sigara ve alkol gibi şeylerden de kurtuldum. Yani bu sinirli ot en büyük özelliği Kan, kanı, beyni, ondan sonra akciğerleri temizleyerek, vücuttaki hücreleri yenileyerek, organlarımızı yenileyerek en büyük faydası da budur. Her türlü eklem romatizması, iltihaplı eklem romatizması, üst solunum, alt solunum, alt solunum yolu hastalıkları, orta kulak iltihabında, kadın hastalıklarında, rahim içi kadın hastalıklarında, tüm gripal enfeksiyon, iltihaplı hastalıklarda, iltihaplı romatizma hastalıklarında bu sinirli ot bir şifa kaynağıdır, bir şifa deposudur. Alternatif tıpta bu sinirli ot gerçekten de çok değerli bir bitkidir. Sinirli ot bronşları açtığı için, akciğerlerdeki bronşları açtığı için bunu kullandıktan bir iki gün sonra çok büyük bir rahatlama hissedeceğinizi sizler de farkına varacaksınız. Sinirli ot çok eski çağlardan beri kullanımı yaygın olmakla birlikte lapasından elde edilen suyuyla, gerek lapasıyla o yaralanmış askerleri o zamanki koşullarda haricen kullanılan bir enfeksiyon ilacıymış sinirli ot. Enfeksiyon ilacı olarak kullanılırmış sinirli ot. İşte bugün sinirli otun faydaları saymakla bitmez. Ve bizim aklımıza gelip derlediğimiz haberlerden en önemlisi bu tıp doktorlarının adlandırdığı gram negatif, gram pozitif diye adlandırılan bütün hastalıklara yol açan bak öldürücü bakteriler, hastalıklara yol açan gram negatif ve gram, gram pozitif hastalıklarındaki bakteri ve virüsleri ve bu virüsler bu sinirli otun o antibiyotik özelliğine hiçbir şekilde bağışıklık gösteremez, hiçbir savunma mekanizması gösteremez ve bu sinirli otu tamamen bunun o gram negatif ve gram pozitif bakterileri yok ederek sinirli ot onların doğal bir yok edici, öldürücü bir bitkisidir. Uzman bilim adamları, tıp uzmanları bilindiği gibi her yıl hayvanlar üzerinde laboratuvar ortamında Ar Ge çalışması yaparak her yıl gram negatif, gram pozitif bakterilerin yeni geliştirdiği savunma mekanizmalarını öğrenerek her yıl bu gram negatif, gram pozitif geniş spektrumlu antibiyotik türü ilaçlar, sefalosporin grubu ilaçlar, penisilin grubu ilaçlar her yıl o gram negatif, gram pozitif bakterilerin laboratuvar ortamında yapılan çalışmalarda bakterilerin savunma mekanizmasına göre her yıl o geniş spektrumlu antibiyotik ilaçlar içeriği değişmektedir, her yıl yenilenmektedir. Örneğin bu gram negatif, gram pozitif diye adlandırdığımız bakteriler bu sene yakalandığımızda onlar da tıpkı bir düşman askeri gibi savunma mekanizmalarını geliştirerek yeni savunma yöntemleri, taktikleri, silahları elde ederek bu kullandığımız antibiyotik ilaçlara karşı bağışıklık kazanarak kendilerini ayakta tutabiliyor. Yani bu şu demektir. Geçen seneki kullandığımız bir antibiyotik ilacı bu yıl iki bin on altı yılında şayet bu gram negatif, gram pozitif virüslerin başlattığı hastalıklarda iki bin on beş yılındaki antibiyotik ilaçlar fayda etmeyebilir, tesir etmeyebilir. Bağışıklık sistemini gösterebilir bu gram negatif, gram pozitif virüsler. Ancak bu sinirli ot bütün kaynaklarını toprak anadan aldığı için bütün önceden bütün Ar Ge çalışmaları yapılmış, bütün doğal çalışmaları yapılmış. Yüce Rahman'ın bir ilahi tecellisiyle sinirli ot bütün o bakterileri yok edici çalışmaları doğal olarak sağlamış ve, ve hiçbir zamanda o gram negatif, gram pozitif bakterilerin yol açtığı hastalıklara müsamma geçit vermeyerek her zaman bizleri savunma mekanizmasını güçlendirerek bizlere şifa vermiştir. Bu sinirli otun gerek kurutarak gerekse böyle taze yeşil yapraklarını bir cezvede kaynatarak elde ettiğiniz suyunu, lapasını içebilirsiniz. Hatta bu birkaç bir yaprağın yarısını ağzınızın içinde geverek, sakız gibi çiğneyerek de yutabilirsiniz. Lakin bu sinirli otun tadı tıpkı bir mantar tadı gibidir. Yani mantar gibidir. Ne acıdır ne de hafif tuzlumsu bir mantar tadında bir bitkidir. Yani o içtiğimiz zehir zemberek ilaçlara göre çok daha alternatif, çok daha kullanımı kolay bir bitkidir. İşte bugün sizlere YouTube kanalımızda sinirli otu tanıtmaya çalıştık. Hoşça kalın.